Optimus bin dokuz yüz üç yayın vaka sayısıyla yarışıyor. Aa dur, vaka sayıları falan bugün gündem çok kalabalık arkadaşlar. Ortalık elli altı olmuş durumda, evet. Ee, on bir bin kişi olmuşuz.
Dünya sıralamasında birinciyiz abi. Vallahi tebrik ediyorum.
Amcık birinci oldu. Bir de diyorsunuz ki Türkiye hiçbir şeyde birinci olamaz. Bakın dünya genelinde korona sayıları açıklanmış. Bir numarada Türkiye var. Ülkemizi bir alkışlayabilir miyiz? Beyarraklar.
Gerçekten.
Bir maske takmak ne kadar zor amına koyayım ya. Yani bir insanın maske takması ne kadar zor olabilir ya? Arkadaşım sana bir soru soracağım. Don giyiyorsun değil mi götüne? Don don. Ee, don giyiyorsun değil mi onu götüne? Sen donu giydiğin zaman dalgayı çükünü dışarıda mı bırakıyorsun acaba? Beyarrak bırakmıyorsan burnunu neden maskeden dışarı çıkartıyorsun? Bu amına koyduğumun maskesini takacağınız zaman böyle takacağınız. Bak bak. Bu böyle takılmaz. Abi takıyor amına burun dışarıda. Oğlum sen burnundan nefes almıyor musun?
<laughs> İnşallah maskeyle örnek vermişimdir abi.
Amına koydum. Nasıl yani? Yok, yok Kürşat dalgayı çıkardım ya.
Bir önceki örneği göstermedin değil mi?
He? Neyi göstermedim?
Bir önceki örneği göstermedin değil mi?
Nasıl bir önceki örnek neydi ki?
Mas maske örneği verdin ya abi hani dışarıdan bırakıyorsunuz diye.
Nasıl? E tamam.
Donu diyor, donu donu.
<laughs> Don hani.
Ya Kürşat ciddi anlamda çıkartıp yayında göstereceğimi falan düşünmüyorsun değil mi? Böyle bir düşüncen yok yani. Oğlum asker arkadaşın sana tıkladı mı hakikaten? Ben anlamadım ki şu an sen ne, nerelere gittin geldin amına koyayım.
Adam, adam.
Mayhoşsun sen.
Evet yani neden böyle bir muhabbet açıyorsun sen bize?
Adam, adam.
Sen niye olsun istiyorsun lan? Amına koyayım açın hadiseden stream yapın bir de burada sürpriz yapayım. Bir tanem iyi yayınlar diliyorum demiş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok teşekkür ederim. Just Venom bugün aylardan Kasım, e, Ataberk'in götüne bas.
Ha.
Fatih Aksakal olsa gerek bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. <laughs> Ne oluyor lan bugün harbiden Kasım etkinliği bizi mi sikiyorsunuz? Trendyol'un son etkinliği bu mu amına koyayım? <laughs> Yayına giren Ataberk'e bastım. Ya abi <laughs> efsane Kasım efsane sikiş.
<laughs> Efsane Kasım'da. <laughs>
Yılda sadece bir kez.
Ünlem hepsi burada.
<chuckles> <chuckles>
Ne pis bir muhabbeti. Ya geldim dedim ki iki dakika <laughs> kafa dağıtayım şurada. Sohbet edeyim, bakıp nakar edeyim. Ne götümüz kaldı ne dalga kaldı. Bir sikilmediğimiz vardı o da. Bu ne be amına koyayım? Ne?